Sağ beki güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Alman ekibi Schalke sıfır dörte altı milyon euro ödeyerek Taylan Bulut'u kadrosuna katmıştı. on dokuz yaşındaki futbolcuyla otuz Haziran iki bin otuz tarihine kadar mukabele yapıldı. Ancak bir seksen sekiz boyundaki oyuncunun Türkiye günleri hiç de istediği gibi gitmedi. Sadece Eyüpspor. Taylan'ın şu ana kadar Süper Lig'deki grafiği ise şöyle: Eyüpspor, beş dakika Alanyaspor, kadroda ama oynamadı Başakşehir, kadroda ama oynamadı Göztepe, kadroda ama oynamadı Kayserispor, oynama izni yok Kocaelispor, kadroda yok Galatasaray, kadroda yok Gençlerbirliği, kadroda yok. On dokuz yaşındaki sağ bek, sadece Eyüpspor mücadelesinin son anlarında şans bulurken diğer karşılaşmalarda tercih edilmedi. Gökhan ve Svensson'la gidiyoruz. Taylan Bulut'un devre arasında kiralanması bekleniyor. Kartal'ın ödediği rakam olan altı milyon euro civarında bir teklif gelmesi halinde ise satış kapısı da açık olacak. Ancak oynama süreleri bu kadar az bir ismin tapusuyla başka bir takımın yolunu tutma ihtimali hayli düşük. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Gençlerbirliği maçının ardından, Taylan çok genç bir oyuncu. Sonuca göre hareket etmemek lazım. Kayserispor maçında da Svensson'la oynadık, o zaman böyle bir soru sormadınız. İşler kötü gittiği zaman doğal olarak oynamayan oyuncular gündeme gelir. Taylan daha çok genç, ileride oynayacak süreyi bulur. Şu an biz Gökhan ve Svensson'la gidiyoruz açıklamasını yapmıştı.